USAS Danışmanlık Hizmetlerine hoş geldiniz. Serkan Yürekli ben. 2022 yılında Amerika'ya yerleşmek veya Amerika'da ticari yatırımlar yapmak için proje arayışında olan insanlara yardımcı olmak adına proje üreterek girdiğimiz danışmanlık hizmetlerinde bugün geldiğimiz nokta itibariyle 40'ın üzerinde yatırımcı vizesi müracaatı yapmış. Hem Türkiye'den hem Amerika'dan %100 yatırımcı vizesi onayı almış ve 3 yıla yakın bir süredir bu projeleri yürüterek ve artık Amerika'da ticaret yapmak ya da Amerika'da yatırım yapmak isteyenlere kurumsal ve bireysel çözümler sunan bir danışmanlık firması olarak karşınızdayız. Tabii her gün kendimizi geliştirmek üzerine çalışmalarımızın üzerine koyarak devam etmekteyiz. Kurumsal ve bireysel hizmetlerin dışında iş projeleri üretme kısmında alternatif iş projeleri ve büyük montanlı iş projeleri de üretmiş bulunup yenilerini üretmek üzere çalışmalarımıza da devam etmekteyiz. Tüm bunlara ek olarak da Amerika dışında bulunup Amerika'ya online çalışılabilmesini sağlayacak bir takım eğitim projelerini de devreye aldık. Bu sayede sadece Amerika'ya ticaret yapmak isteyen, yatırım yapmak isteyen ya da Amerika'ya yerleşmek isteyenlere değil, uluslararası vizyona sahip olup İngilizcesi olan genç arkadaşlarımızın da yaşadıkları ülkede istedikleri iş fırsatlarını bulamamaları durumunda kendilerine alternatif bir yol çizmeleri için de yardımcı olmaktayız. Kuruluşumuzu gerçekleştirdiğimiz günden bugüne vizyonumuzu uluslararası boyutta tutup misyon olarak kendimize belirlemiş olduğumuz Amerika dışındaki yaşayan tüm şirket ve kişilere tek bir noktada çözümler üretebilen bir şirket olmayı hedeflemekteyiz. Bu bağlamda web sitemiz usasconsulting.com'da tüm bu içerikleri bulabilir, sürekli güncellenen projelerimizi ve hizmetlerimizi takip edebilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya kanallarımız YouTube, Instagram, LinkedIn gibi kanallardan bizlerin hizmetlerine ve çalışmalarına ait güncel duyuruları ve bilgilendirmeleri de takip edebilirsiniz. Verdiğimiz hizmetler ve çalışmalarla ilgili bizlere sorunuz olursa web sitemizin iletişim bölümünden ya da sosyal medya kanallarımız aracılığıyla veyahut ekranda görünen WhatsApp numaramızdan arkadaşlarımıza ulaşarak dilediğiniz zaman bilgi alabilirsiniz.